Selam yollardaki hoş geldiniz. Ben YARIGEZGIN. Bu ses için üzgünüm. Ee, sıcak havalardan bir anda beş derecelik yere Japonya'ya geldim. Ufak bir böyle hasta olacak ses tonum var. Kendimi iyi hissediyor muyum? Biraz böyle kırgınlık da var açıkçası. Belki de uykudan yeni uyanmış olmanın verdiği ses tonu diyeceğim ama o böyle olmuyor, onu biliyorum. O yüzden hasta olabilirim. Umarım olmam. Ee, ben ne diyecektim? Niye açmıştım bu videoyu? Evet, şu an Japonya'dayım. Japonya'da kendime bir hayat oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Nasıl olacak? Ne olur ne biter bilmiyorum. Bu hemen anlatmaya başlamalı mıyım? Durmalı mıyım? Ne yapıyorum? <laughs> Konuşalım ya. Durun konuşalım birazcık. Ben telefonu sabit bir yere koyayım. Dün uyuduğum yeri size göstereceğim. Dün şurada uyudum. Ee, kalacağım oda da şu an böyle. Tabii ben burayı çiçek yapacağım. Yapmam gerekiyor. Ben neredeyim? Bakın şuradayım. Bunların hepsini düzeltmem, temizlemem gerekiyor. Bugün yaparız bir şeyler. Buranın hikayesini anlatayım size. Şimdi sizi şöyle koyayım mı? Nasıl? Şöyle çantamı destekleyip koyabilirim herhalde. Aynen. Ee, olduk mu? Olduk herhalde ya. Olduk aynen. Şimdi ben en son Kore'deydim. Kore'ye birazcık çalışmaya diye gittim açıkçası. Gitme hikayem de var ama gitme hikayemi anlatmak çok istemiyorum. Normalde gitme niyetim yoktu. Sonra bir anda dedim ki ben biraz şeyimdir böyle. Plansız değil de hani bir şeye kızınca yorgan yakanlar olur ya, ben işte o oyum yani, yorgan yakanım. Bir şeye kızdığım için Kore'ye gittim. Kore'de üç ay kaldım, çalışırım dedim. Bir buçuk ay mı, bir ay kadar çalıştım. Bir ayın sonunda e, benim Japonya'ya gideceğimi öğrendiler. Daha doğrusu bana soruyorlardı ama ben hani bir şey beklemiyordum. Hani bir şey yaparlar ya vesaire beklemiyordum. Doğruyu söylüyordum. Evet, hani aralığın sonunda ben Japonya'ya gideceğim, oraya yerleşeceğim diyordum. Ve dil eğitimi alabilmek için kurs parasını da Kore'de çalışarak biriktirmeye çalıştım. Ee, benim Japonya'ya gideceğimi öğrenince insanlar şey olmuş. Evet, madem Japonya'ya gideceksin, burada çalışma, niye çalışıyorsun? Hani seni almazdık işe gibi bir şey olmuş. Beni işten çıkarttılar.
Tamam, sorun değil. Ee, ben de Aralık'ın yirmi üçüne mi bilet almıştım Tayland için? Yani şöyle bir şey daha vardı. Japonya'ya ben bu sene içinde iki bin yirmi dört yılında giriş yapamıyordum. Çünkü o yılki giriş haklarımı doldurmuşum. O yüzden Ocak ayını beklemek zorundaydım. Yeni yıl olacak ki ben benim giriş haklarım tekrardan yenilensin ve girebileyim. O yüzden Aralık'ın yirmi üçüne Tayland'a bilet almıştım. Çünkü ülkeden de Kore'den de çıkmam gerekiyordu dört bir hafta için. Vizem bitiyor ve Kore'de kalamıyorum, Japonya'ya giremiyorum. Mecbur Tayland'a gitmem gerekiyordu. Biraz daha geri gelmek istedim. Biletimi de yirmi üç Aralık'a almıştım. Ve beni Kasım, Kasım gibi işten çıkardılar ve ben bir buçuk aya yakın işsiz bir şekilde daha önceki kazandığım parayla kendimi geçindirmeye çalıştım. Geçindim mi geçindim, sıkıntı yok. Yani kazandığını harcayabildim orada ama sorun olan, sıkıntı olan şey, yani Kore'de gitme amacım olan kurs parasını Japonya'da kullanabileceğim, gideceğim kurs parasını kazanamamış olmuş olmam. Yani kazanmış olsam da yarısını, e, maalesef o bir buçuk ay içinde onu kullanmak zorunda kalmış olmamla kurs param çöp oldu. Öyle olunca ben Japonya'da yaşamak istiyorum. Kursa gitmek istiyorum ama kurs param yok. Nasıl yapacağım? Yani ben Japonya'da çalışmam gerekiyor o zaman. Yani ama Japonya'da çalışmayı nasıl yapacağım? O da belli değil. Orada tanıdığım bir abi vardı. Onunla hep iletişime geçiyorduk aslında. Nasıl olur, ne yapılır, ben oraya gelirsem çalışabilir miyim? Ya da işte kurs kısmında, e, onun olduğu şehre gelip onun restorantında çalışıp kursa da o şehirde gitmeyi düşünüyordum. Kendi masrafım biraz düşsün. Birisi olduğu için çalışabileceğim yer var. Çünkü kurs olduğu zaman çalışma iznim oluyor benim. Yani haftalık yirmi beş saat kadar çalışma iznim var. En kötü hani abinin yanında çalışacaktım. Hani iş arama derdim olmayacaktı. Küçük bir şehir olduğu için konaklama vesaire. Yani bu tarz maliyetlerim düşecekti. Ben onu düşünerekten işte abiyle bir iletişime geçiyorduk, konuşuyorduk. En son aradım, dedim ki abi böyle böyle ben kurs paramı biriktiremedim. Dedi ki ne yapmak istiyorsun? Senin amacın ne? Dedim benim amacım Japonya'ya gelip dili öğrenmek. Ben dil öğrenmek istiyorum. Ama şu an dil kursuna gidecek param yok. Ben Japonya'da yaşamak istiyorum dedim. O da sağ olsun dedi sen gel buraya. Burada çalışırsın, bir şeyler yaparız. Çalışırken dilini öğrenirsin. Hani çalışma vizesini alırız. Bir şekilde hallederiz dedi.
Benim planlarım, yani kurs planlarım tamamen kapanmış oldu artık. Amacım tamamen dil öğrenme odaklı ama bunu kursa giderek değil de günlük hayatta çalışarak, günlük hayatın içine dahil olarak öğrenme süreciyle gerçekleşebileceğini fark ettim. Ve dediğim gibi amacım burada yaşamak olduğu için o gidilen yolun çok önemi olmadığını düşünüyorum. Yani kursla öğrenmişsin, çalışarak öğrenmişsin, fark etmez. Ben o dili öğrenmek istiyorum. Nasıl olduğu önemli değil. Çünkü şu an kursa verecek bir maddiyatım yok. Öyle olunca ben şu an dün, yani on üç Şubat'ta Japonya'ya giriş yaptım. Şimdi abinin restorantının üçüncü katında bir tane oda var, demin gösterdim. O odada kendime bir yaşam alanı oluşturmaya çalışıyorum. Eğer bir şeyler olur, işte düşündüğümüz gibi bir şeyler olursa, yapabilirsem, tutunabilirsem buralarda eve de çıkabiliriz. Evimiz de olur. Birlikte yerleştiririz evimizi ama şu an bu küçük odayı kendi yaşam alanım yapmaya çalışacağım. Bugün burayı temizleyeceğiz. Öyle yani ilk geldiğimde buraya biraz şeydim. Yani gelmeden öncesinde Japonya'yı ben çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani hiçbir ülkeye bu kadar bağlandığım ya da ya beni kendine çeken bir hissiyat oluşmamıştı. Yani burada benim hep söylüyorum yaşayacak bir hikayem var. Ben ona inanıyorum çünkü ya bir şey çekiyor beni burada. Ne olduğunu bilmiyorum ama o, o hikayeyi yaşamak için şu an buradayım. Hep beraber göreceğiz hikayemizin burada ne olduğunu. Aa, ilk geldiğimde şeydi birazcık. Gelmeden öncesinden bahsediyorum hatta. Böyle bir korku vardı ki Japonya, ben hep öteki videolarımda da söylerim, üzümlü kekim, üzümlü kekim. Ama bir korku vardı çünkü bu sefer gezmeye gelmiyordum. Çok başka bir şey için buradaydım. Ve uzunca süre kalacağım. Nasıl olacak? Nasıl bir süreç beni bekliyor? Düşündüğüm gibi olacak mı? Yani bir bilinmezlik vardı ve insan her zaman bilinmezlik korkutuyor. Japonya olduğu için mutluydum ama bilinmezliğe doğru sürüklendiğim için yani onun da bir korkusu vardı. Bu iki duygu arasında böyle bir sıkışmışlıkla Japonya'ya geldim. Ama sonra dedim ki yarı gezgin. Yani yolculuğa çıktığın zaman da gideceğin yolları bilmiyordun. Neyle karşılanacaksın? Kimleri tanıyacaksın? Yolda neler yaşayacaksın? Hiçbir şey bilmiyordum. Bir bilinmezlik vardı. Ve yolculuklarım hep güzel geçti. Şu an bu da hayatımdaki bir yolculuk aslında. Evet, belki bir sabit yaşantım olacak. Ama bu da bir hayatımın yolculuğu. Bilinmezlik var ama bu da güzel olacak, inanıyorum. O yüzden böyle işte size bunu biraz anlatmak istedim. Japonya'ya neden geldim? Burada ne yapacağım, ne oluyor? Gerçi şu an neler yapacağım tam olarak belli değil. Tek yapabildiğim, yani daha doğrusu tek şu an bildiğim şey burayı kendi yaşam alanım yapmak.
Onun dışında dediğim gibi nasıl olacak? Japonya'da hayatın içinde, çalışma alanında hangi noktasında olacağım, neler yapacağım ben de bilmiyorum. Bunu hep beraber göreceğiz. Bunu da size paylaşmak istedim. Yani böyle şu an ufak bir gezmeye ara verdim. Ama bu gezmelerim tamamen bitti değil. Çünkü gezme aşkım da var Japonya aşkım kadar. Bundan tamamen kopamam. Ama Japonya içinde gezeceğiz. Japonya hakkında size bilgiler vermeye çalışacağım. Dil öğrenme sürecimden bahsedeceğim. Belki o süreçte insanlarla iletişim kurarken videolarımı çekmeye çalışacağım. Yani biraz farklı bir yere doğru evrileceğiz ama hani yolda da olmaya devam edeceğiz. Zaten yaşadığımız süre boyunca, yani hayata bulunduğumuz süre boyunca hepimiz bir yolculuğun içindeyiz. Bu da benim yolculuğumun ufak kesitleri halinde sizle buluşması olacak bu videolarım. Öyle yani şu an bu kadar herhalde diyeceklerim. O zaman biraz odayı temizleyelim. Bu aşamada da benimle beraber olun, konuşuruz belki. Tamam, bu kadar. <laughs> Şimdi nereden? Neredesiniz? Sizi göremedim. <laughs> Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum. Çok işimiz var sanki. Oo. Önce ben yatağımı toplayayım. Onlar tozlanıp pislenmesin çünkü daha çarşafım yok. Nevres, şey, nevresimim falan yok. Kendi örtülerimi serdim. Ondan sonra başlarız. Sizi bir türlü koyacak yer bulamadım. Burası oluyor mu? Ay, benim tripod almam gerekiyor ya gerçekten. Oldu mu? Olmadı. Neyse olsun. Umarım düşmezsin telefonu. Şimdi ne yapıyoruz? Yatağı toplayacağız. Sonra etrafı toplayacağım. Ben bir saattir aşağıdaydım. Burası üç katlı bir yer. Ben şu an en üst kattayım. Ee, aşağı katta bir lavaboya gittim elimi yüzümü yıkayayım diye. Sonra dün müşterilerden kalmış bir şeyler vardı. Onları toparladım falan. Bir saatim aşağısı aldı. Daha yeni yukarıya <laughs> çıkabiliyorum. Şimdi yatağımı toplayacağım çünkü henüz nevresimim yok. O yüzden şallarımı serdim kaldığım yatağa. E, burayı top, şey yaparken, toplar düzenlerken de yani yattığım temiz yerin kirlenmesini istemiyorum. O yüzden önce kendi eşyalarımı bir tur toplayayım. Şeyden, Kore'den almıştım. Vakumlu şeyin içinde getirdim <laughs> yorganımı. Çünkü burada da kullanacağımı biliyordum. Boşuna masraf yapmaya gerek yok. Şimdi bunun içine koyayım. Burayı temizlerken orada kalsın. Okey. yirmi yedi kalsın. Ya çok soğuktu dün gece burası var ya. <laughs> Sabahleyin çoraplarım buralarda, yani şuraya kadar çekmişim, iki büklüm uyandım.
Başardım. Ben biraz sizi durdurayım. İlerleyen zamanlarda tekrar edeyim. Şimdi odanın hali bu şekilde. Şuradakiler benim eşyalarım. Onun dışında böyle <clears throat> dağınık ve pis. Bakalım burayı ne hale getireceğiz. <laughs> Öncesi sonrası yapıyorum şimdi. Ya tüm aşamayı da çekmeyeceğim galiba. Birazcık böyle. Şimdi eş yerdeki çöpleri topluyorum. Burada bir şey var. Şöyle bir şey buldum. Birinin fotoğrafı ama kimdir nedir bilmiyorum. Neyse kalsın. Normalde çöp. Çöp mü olsun? Çöp olsun ya. Burası benim yaşam alanım artık. Eğer çok önemli olsaydı o kişi için fotoğraf bence burada unutmazdı. Üzgünüm, attım. Bazı şeylerin ne olduğunu bilmiyorum. Bunları yani atmalı mıyım onu da bilmiyorum. Yani biraz aslında zorlanıyor olabilirim. Burada bir sürü para çıktı. Ben burada bozukluğu atalım. Öyle. Ben o zaman toplamaya devam ediyorum. <laughs> Saçım başım dağıldı. Bendeki durum ne? Hemen size göstereceğim. Kamerayı çevireyim göstereyim, öyle olmuyor ki. Yani toplanması gerekirken sanki daha çok mu dağıldık? Şu camın önündeydi. Onu buraya aldım. Zaten bunların hepsi birkaç güne gidecek. Ben gerekli gereksiz işte eliyorum. Biraz daha düzenlemeye çalışıyorum ki raf boşalırsa birkaç kere yani şey fazlalıkları da o tarafa koymaya çalışacağım. Yani şu an durum böyle ama toplanamıyoruz ya. Yani çok büyüdü gözümde şu an burası. Bakalım nasıl olacak. Şu an temizliğim hala sürüyor ve yapabildiğim en çiçek odayı yapmaya çalıştım. Eksiklerim var, onları tamamlayacağım. Ama bitti sayılır. Ufaktan bir süpürgemi yapayım. Ondan sonra şöyle bir etraf göstereceğim. Evet, şu an bitti. Yani yapabildiğim en iyi yeri yapmaya çalıştım. Şimdi gösteriyorum. Bunun eski halini hatırlıyorsunuz değil mi? Çok pis, çok dağınıktı. Şu an dediğim gibi çok iyi olmadı. Ama temizledim en azından. Fazlalık eşyalarım var. Yani eşyalar var buraya. Onlar gidecek. Şimdi gösteriyorum. Tabii nevresim alacağım. Şu an oda bu şekilde oldu. Eşyalarım burada, dolap vesaire yok. Bu fazlalıkları da şu köşeye yığdım birazcık. Bunların hepsi gidecek buradan. Şuraya bir dolap bir şey halletmeye çalışırım. Benim yaşam alanım burası. Nasıl olmuş? Olmuş mu?
Aa, günaydın. Bugün sesim çok daha iyi. Saçım başım yine dağınık. Şöyle çevireyim mi bir anda? Bir, iki, üç. Kamerayı şey telefonu tutunca kameranın elim gözüküyor. Ee, dün ben biliyorsunuz ki temizlik yapıyordum. Etrafı şöyle toparladım. Şusu gidecek. Ama ufak bir problemim var şu an ya. Dün ister istemez ağırlık kaldırdım. Şu an belim çok kötü. Yani ayakta duramıyorum. Çok böyle belime baskı yapıyor. Çok ağrıyor. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Yani öneriniz ne? Gerçi siz bu videoyu izleyesiye kadar ben iyileşmiş olabileceğimi düşünüyorum. Ama yani belim hiç bu kadar kötü ağrımamıştı. Umarım ciddi bir şey yoktur. Ama yani bu zamana kadar hiç acısını hissetmediğim bir ağrı bu. Bir ağrı da değil aslında yani acı. Çok sağlam bir acı hem de. Ya bugün erken uyandım aslında saat on buçuk gibi. Şu an saat bir. Ama ağrıdan duramadım. Tekrardan yattım. Uyumadım evet ama hani geçer umuduyla bir sağa bir sola dön gibi yattım. Geçmedi. O yüzden şimdi aşağı ineceğim. Biraz kahvaltı yaparım. Bir şeyler hazırlarım kendime. De öyle. Hadi gittim ben. Selam. <laughs> Şu an kahvaltı yapacağım kendime. Yani kahvaltı hazırlayacağım. Azıcık ne yapalım? Birazcık ekmek yapalım, bazlama. İki tane yapsak olur mu küçük küçük? Bir tane şöyle olsun. Elim kadar. Şöyle iki tane bezem var. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bence günler... Bu arada benim ya bugün aslında üçüncü gün arkadaşlar. <laughs> Temizlikten sonra ben bir ertesi gün oldu. Onu tam şey yapamadım. O günü çekemedim. Bugün üçüncü gün. Belim hala çok kötü. Yarın doktora gideceğim. Bugün pazar burada. Şey, e, pazar günü gidemem. Evet, acile gidebilirim ama çok aman aman acillik bir durumum yok. Meşgul etmek istemiyorum. O yüzden yarın bir doktora görünmem gerekiyor. Çünkü belim gerçekten kötü. Bu kadar yeter. Hemen pufuduk. Balon oldu, balon. <laughs> Ops, çok şişti. Şimdi kahvaltımızı hazırladık. Meyve suyumuz var, yumurtamız ve yaptığım bazlama var. <laughs> Tamam, bana afiyet. Yedikten sonra ne yapacağız bilmiyorum. Bakarız. <laughs> Şimdi ben şöyle sobanın kenarında oturmuşum. Belimin ağrıdığını abiye söyleyince eşinden şey istedi. Bir ağrı bantları varmış galiba. Onu sordu. Eşi de söyledi işte, şimdi abi de sağ olsun eczaneye o yara band, şey yara bandı diyorum. Ağrı bandı gibi bir şey almaya gitti. Bir onu takacağım. Bakalım geçer dediler yani. Geçmezse zaten yarın da şey hastaneye gideceğim. Zaten hastaneye gidecektim ben yarın. Bir onu deneyeceğiz bakalım. Dediğim gibi eğer geçmezse yarın bana hastane yolu gözükmüş olacak. Öyle. Bu da sıcak güzel. Şimdi ben odaya çıktım. Oy, burası hafif soğukmuş. Ağrı bantları da geldi. Şimdi bunu bir takacağım. Umarım işe yarar ya. Durum güncellemesi yapayım şimdi. Ee, bantları yapıştırdım. Şu an böyle mentollü ve sıcak bir şey veriyor. Yani ısı veriyor. İyi mi? Yani ağrım var. Böyle kemikte hissediyorum ağrıyı çünkü. Ama iyi olur herhalde ya. Bilmiyorum, şu an hafif bir yattım. Hani yatarsam iyi gelir. Daha bir sıcak kalır diye düşündüğüm için. Bakalım, şu an o sıcaklığı hissediyorum. İyi gelecek mi? Göreceğiz. Öyle. Oh my gosh. Nasıl soğuk. Uzun bir sürenin ardından dışarıya çıktım. Neden dışarıya çıktım? Belim bugün iyi çünkü. Çok zorlanmıyorum yürümekte ya da ayakta durmakta. O yüzden ufak birkaç işim vardı dışarıda. Onları halledeyim dedim. Dışarıya çıktım. Ama şey, hava birazcık soğuk. Ge- geçemiyoruz karşıya. Şimdi size burayı göstereyim mi biraz? Burası böyle işlek bir cadde. Hiç ses yok ya. Hiç yani. Tam bir huzur. Üzümlü kekim Japonya. Ama bazen arabada geçmese böyle ışıklarda beklemek zorunda. Tamam, şimdi araba geçiyor da bazen sokaklar bomboş oluyor ama yine bekliyoruz. Öyle şimdi gidiyoruz işte. Nereye gidiyoruz? Gidiyoruz. <laughs> Oo. Yok ya, ben sevemiyorum soğuk havayı. Gerçekten sevemiyorum. Kaç derece bakacağım. Geldim beş dereceydi. üç gün, hatta dört gün geçti. Hala beş derece. <laughs> Her neyse, ben biraz böyle giderken size de etrafı göstereyim. Bulunduğum yer Okayama. Hiroşima ve Fukuoka arasında küçük bir şehir. Aslında çok küçük bir şehir de değil de.
Tatlı da güzel bir yer işte, böyle sessiz sakin herkesin. Gerçi herkesin kendi halinde olduğu diyeceğim ama Japonya'da herkes kendi halinde zaten. Ben neler çektiğimi hatırlamıyorum. iki üç gündür böyle video çekiyorum yarım yamalak. Ama ne çekiyorum? İçerik nasıl oldu? En son işte ilk başlangıçta Japonya'ya neden geldiğim, ne olduğu, ne bittiğiyle alakalı bir şeyler paylaşmıştım. Ondan sonrasını <laughs> hatırlamıyorum. Artık bir yani videoyu bitirsem mi diye düşündüm ya. Ben böyle bugün dışarı çıkmışım, işlerimi hallederken bir kapanış videosu, oh, çok soğuk. Bir kapanış videosu yapabiliriz o zaman böyle bir. Gerçekten çok soğuk. Yapayım ben bir kapanış videosu ya. Dediğim gibi ne anlattım, ne konuştuk hiç hatırlamıyorum ama beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Yeni videolarda, <laughs> yeni maceralarda, yeni olaylarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.